Yarışın tadı, kim ne için koşar? Sıcacık çınar yine gökyüzüne uzanıyordu. Dalları yapraklarla dolu, gölgesinde huzur vardı. Gölet kenarında çimenler sabah çiğleriyle parlıyordu. Çınarın altı dört arkadaşın buluşma yeriydi. Her sabah orada buluşur, birlikte oyunlar oynar, koca çınarın altında gülerlerdi. "Çınarın altı bizim evi," dediler. "Çınarın altı bizim oyun yeri," dediler. Bugün özel bir gündü. Mimi, küçük serçe, Lila, beyaz tavşan, Pof, yumuşak ayı yavrusu ve Koru, ağır kabuklu kaplumbağa bir yarış düzenlemeye karar verdiler. Herkes heyecanlıydı. Rüzgar hafifçe esti, yapraklar çıtırdadı, küçük bir merak doldu içlerine. "Yarış yapalım," dedi Mimi. Mimi hızlı uçar. Kanatları minik, yüreği cesurdu. Mimi'nin gözleri parlıyordu. "Kim daha hızlı, kim daha önde?" diye sordu. "Ben de yarışırım," dedi Lila. Lila bir tavşan. Hızlı zıplar, çimenlerde ışık gibi koşardı. Lila'nın kulakları dikti, yüzünde bir gülümseme vardı. Pof yavaşça ayağa kalktı. Pof, ayı yavrusu. Kocaman kolları ve yumuşak tüyleri vardı. Pof koşmak isterdi ama bazen nerede duracağını bilemezdi. "Ben de katılmak isterim," dedi Pof. Sesi tatlıydı. Koru ise kabuğundan başını uzattı. Koru bir kaplumbağa. Ağır adımlar atardı. "Ben belki katılırım," dedi Koru. Sesi sakin, düşünceli, biraz çekingen oldu. Koru'nun gözleri nazikti. Herkes başlangıç çizgisine dizildi. Başlangıç çizgisi göletin kenarındaki çiçekli patikaydı. Bitiş çizgisi ise büyük kayanın önündeki ağaç gövdesiydi. Mimi uçarak yüksekten bakıp "Hadi üçe kadar sayalım," dedi. "Bir," dedi hepsi. "İki," dediler hep bir ağızdan. "Üç," diye bağırdılar. Ve yarış başladı. Mimi kanat çırptı, rüzgar onu aldı. Hemen öne geçti. Hızla uçtu, gökyüzü altından hızla geçti. Lila zıpladı. Zıpladıkça zemin uçtu sanki. Lila'nın bacakları uyuşuk değildi. Çimenler üzerinde hızlıca ilerledi. Pof başını salladı. Kocaman patileriyle yürüdü. Koru bir adım attı. Bir adım daha. Yavaş ama kararlı. Yarış boyunca Mimi öndeydi. Mimi şöyle düşündü: "Ben en hızlıyım, ben kazananım." Mimi'nin kalbi heyecandan çarptı. Rüzgar kanatlarını okşadı. Uçarken biraz havalanıp hafifçe gülümsedi. Hızlı olmak güzeldi. Hızlı olmak özgür hissettiriyordu.
Lila ise başka bir şey hissetti. Lila nefes nefese kalmıştı ama gülüyordu. "Ben de elimden geleni yapıyorum," dedi. Lila her adımda daha hızlı olmak istedi. Ama bazen yavaşladı, biraz durdu, sonra tekrar zıpladı. Lila'nın yüzünde hem rekabet hem eğlence vardı. Pof koşarken biraz zorlandı. Pof'un patileri ağırdı. Bir süre sonra durup derin bir nefes aldı. "Nefes al, nefes ver," dedi kendi kendine. Birkaç küçük adım attı. Pof yarışta olmak istiyordu ama gücü sınırlıydı. Pof'un aklına bir fikir geldi. Benim için yarışın en eğlenceli kısmı arkadaşlarımla olmak. Bu fikir Pof'un yüzünü güldürdü. Koru ise kendi yolunda ilerliyordu. Koru'nun adımları yavaştı. Her adımda yere dikkat ediyordu. Koru düşündü. Ben yavaşım ama ben bitirebilirim. Koru küçük hedefler koydu. Önce o kavşağı geç, sonra o taşın yanına var, sonra bitişe doğru bir adım daha. Her hedefi bitirdiğinde kalbi hafifçe sevinçle çarptı. Mimi birden durdu. Tepeden aşağı bakarken arkadaşlarını görünce düşündü, bazıları zorlanıyor. Mimi yukarıdan aşağı uçtu ve Lila'nın yanına kondu. Lila'nın nefesi hala hızlıydı. Mimi sordu, "İyi misin Lila?" Lila gözüyle Mimi'ye baktı. "Ben yoruldum ama devam ediyorum," dedi. Mimi kanatlarını çırptı. "Hadi biraz hızlan," dedi. Lila başını salladı ve tekrar zıpladı. Mimi sonra Pof'un yanına gitti. Pof küçük bir taşın yanında duruyordu. Mimi merak etti. "Pof, neden durdun?" Pof omuz silkti. "Patilerim yoruldu, hızlı değilim." Mimi bir an düşündü. Mimi hızlıydı. Mimi kazanmaya alışkındı. Mimi bir yarışta daha hızlı olmak istiyordu. Ama o da arkadaşı mutsuz olunca mutsuz hissediyordu. Mimi o zaman bir karar verdi. Mimi gökyüzünde dönüp Koru'ya baktı. Koru bir adım daha atıyordu. Mimi bağırdı. "Koru, senin hızın bizim hızımız değil, senin kendi hızın var, sen kendi hızınla bitir." Mimi ne yapacağına karar verdi. Ben önde uçacağım ama yavaşlayacağım ve durduğunuzda bekleyeceğim. Mimi böylece yarışın tadını değiştirdi. Lila, Pof ve Koru bu kararı duyunca şaşırdılar. Her biri kendi ritmini buldu. Mimi bir hedef koydu, ben uçacağım ama herkes için adil olacak. Lila kendi hedefini söyledi, ben eğlenmek istiyorum, belki kazanırım, belki kazanmayacağım ama deneyeceğim. Pof şöyle dedi, ben bitirmeyi istiyorum ve gülerek bitireceğim. Koru da fısıldadı, ben yavaş ama bitireceğim. Yarışın ortasında herkes kendi hızında devam etti. Mimi arada bir bekledi, sonra tekrar öne geçti. Lila hızlandı, sonra rahatladı.
Pof adımlarını saydı. Bir, iki, üç dedi. Koru da saydı. Bir, iki, bir, iki. Herkes kendi ritmini buldu. Sonunda herkes bitiş çizgisine ulaştı ama hepsi farklı zamanlarda geldi. Mimi ilk geldi, kanatları heyecandan ürperiyordu. Lila ikinci geldi, nefesi kesik ama yüzünde bir gülümseme vardı. Pof üçüncü geldi, biraz yorgun ama gururluydu. Koru ise en son geldi ama Koru'nun yüzü gülüyordu. Koru kabuğuna dokunup "Ben başardım" dedi. Hepsi birbirine sarıldı. Mimi mırıldandı. "Yarış güzel ama herkes farklı. Ben de beklemeyi öğrendim." Lila ekledi. "Kazanmak güzel ama birlikte olmak daha güzel." Pof kocaman bir kahkaha attı. "Ben de bitirdim, çok mutluyum." Koru ise sakin bir sesle konuştu. "Herkesin hedefi farklı olabilir. Önemli olan kendi hedefine saygı duymak." O gün sıcacık çınarın altında hepsi bir oyun daha oynadı. Birlikte bir sandalye oyunu. Koru yavaş yerde otururken Lila ve Mimi ona hikaye anlattılar. Pof balon gibi kahkaha attı. Herkesin kalbi doluydu. Koru sonra bir küçük şarkı söyledi. Şarkının sözleri basitti, tekrarlıydı. Koş, koş, koş ama unutma, herkesin bir hızı var. Senin hızın sende, benim hızım bende. Hep birlikte gülmek var. Şarkıyı hepsi birlikte söyledi. Ritmi yumuşaktı. Şarkı onları hatırlattı. Her yarış kendi tadını getirir. Masalın öğretisi. Yarış eğlenceli olabilir ama herkesin hızı farklıdır. Bazı arkadaşlar hızlıdır, bazıları yavaştır. Sağlıklı rekabet şöyle olur: kendi hedefini koyarsın, başkalarını incitmezsin, herkesin çabası kutlanır. Kazanmak önemli olabilir ama birlikte olmak, saygı göstermek ve birbirini beklemek daha önemlidir. Yarışın tadı kazanmaktan çok birlikte gülmektir. Ve sıcacık çınar hala orada duruyor. Her gün yeni oyunlar, yeni yarışlar bekliyor. Kim bilir yarın kim hangi hızda koşacak? Kim bilir yarın kim yeni bir ders öğrenecek? Ama bir şey kesin, burada her hız seviliyor.